Gelinler son zamanlarda kına gecelerine fazlasıyla önem veriyorlar. Organizasyon firmaları da bu geceleri daha özel kılmak için çok farklı tasarımlar yapıyorlar. Şimdi anlayacağınız gibi bir kına gecesi izleyeceğiz. Aslında bunu düğünle karıştırabilirsiniz çünkü çok kalabalık. Tam 280 kişilik bir kına gecesi ekranlarınızda. Efendim şu an etrafımdaki masaları görüp beni bir düğün organizasyonunda zannedebilirsiniz. Ama durum kesinlikle öyle değil. Birazdan biz burada bir kına gecesi çekeceğiz. Tam 280 kişi burayı dolduracak ve burada çılgın bir eğlence başlayacak. Artık eskisi gibi bir tepsi kınayla bu geceyi kotaramıyorsunuz. Böyle büyük organizasyonlar yapmak gerekiyor. Birazdan da bu geceyle ilgili tüm detayları masasından gelin yoluna kadar tüm eğlence detaylarını organizasyon firması sorumlumuz Üzeyir Bey'den öğreneceğiz. Şu anda organizasyon yetkilimiz Üzeyir Şahinoğlu ile birlikteyiz ve bu muhteşem masayla ilgili tüm detayları sizler için kendisinden öğreneceğim. Üzeyir Bey, öncelikle söylemek istiyorum. Ben böyle şatafatlı bir kına gecesi daha önce pek fazla görmedim. Hemen masamızın detaylarını sizden öğrenelim. Bu renkleri siz mi seçtiniz? Nasıl oldu?
Şimdi efendim gelin hanımın talepleri doğrultusunda ve bizim önerilerimiz doğrultusunda böyle bir Hint konsepti yapmaya çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Hint konseptinin olmazsa olmaz renkleri fuşya, turuncu, yeşil, ondan sonra oranjlar olmazsa olmazıdır.
Hı hı.
İşte yine biraz Hint'e Osmanlı konsepti de kattık.
Hı hı.
İşte kına gecelerinde çerezler çok önemlidir. Ondan sonra ortaya çerezleri keseye koymak yerine masa ortalarına bir açık bir şekilde insanlar daha rahat hem de görseli güzel olsun diye yerleştirdik.
Açık bir şekilde koydum.
Ve yine akabinde Hint konseptinin olmazsa olmazı fillerdir. Minik, evet, minik, evet, aynen öyle.
Evet, peçete detaylarında var aslında onlar. Çok da şirin ve şık görünüyor.
Aynen öyle, aynen öyle efendim. Peçete bileziklerinin altlarına aynı şekilde kına el gülü olarak davetlerimiz bu davetin sonunda kullanabilecekler.
Harika. Bu da farklı oldu.
Yine <laughs> evet, pireksi fil figürleriyle birlikte yine aynalarımızı da biraz ahenk ve renk, Hintlerde renk ahengi çok fazla önemlidir.
Hı hı.
Onun için böyle bir şey yaptık.
Şimdi yine burada farklı bir detay var. Bu nedir? Hediyelikler mi acaba?
Evet, şimdi efendim kına gecelerinde çok yani bir örf var, bir hediye verilir.
Hı hı.
Geçmişten gelen bir alışkanlık Türk geleneklerimizde.
Hı hı.
Mesela bu organizasyon için bir kokulu sabun insanlar banyolarında aksesuar olarak kullansınlar diye.
Hı hı.
Yine bayanların bir takım davetlerde masalara veya işte herhangi bir yere çantalarını asması için bir askı aparatı hediye etmeyi planladık gelin hanımla birlikte.
Hı hı.
Bunları da umarım beğeneceklerdir diye düşünüyorum kesinlikle.
İnşallah. Bence çok beğenecekler, orası kesin de. Aslında kınalar dağıtılıyor kına gecelerinde ama siz farklılık getirmişsiniz galiba.
Biz Hint konseptinde biraz öyle yaptık. Hint konseptinde olmazsa olmazı Hint kınacıları. Yine bir Hint kınacımız bu programda yer alacak.
Hı hı.
İnşallah güzel Hint figürlerini, güzel Hint kına desenlerini davetlerimizin kollarına, bileklerine işleyecektir diye düşünüyorum. Çok güzel bir salondayız. Gerçekten süslemeleri, yani ben bu salonda birçok organizasyon yapıyorum. Bu salonda hiç kötü duran bir süsleme görmedim. Her biri ayrı bir ahenk, ayrı bir güzellik içerisinde oluyor kesinlikle. Yani salonu da mümkün olduğunca işte salonda renk uyumlarıyla bence bir bütünleşti diye düşünüyorum açıkçası.
İsterseniz yavaş yavaş salonun diğer taraflarını da dolaşalım çünkü kaçırılmaması gereken bir detay daha var.
Tabii.
Bu da taht detayı. Gelin hep birlikte bakalım. Bakalım orada neler olmuş. Efendim şimdi Üzeyir Bey ile birlikte salonumuzun en şatafatlı bölgesindeyiz. Aslında burada tahtımız bulunuyor. Üzeyir Bey, burada neler var taht haricinde?
Evet, burada taht haricinde kına gazebomuz var. Yine salon konseptine uygun kumaş ve çiçek dekorları ile birlikte yine led ışıklı fenerlerle kumaş dekorlarında herhangi bir yangın zayiatı olmasın diye pilli led ışıklarla birlikte renklendiriyoruz. Yine gecenin mimarı biliyorsunuz kraliçesi sultanı Gelin Hanım. Gelin Hanım'ın kına seremonisinin gerçekleşeceği bir taht. Yine kına tepsisi Gelin Hanım'a özel yapılmış ve Gelin Hanım'ın ismi kişiye özel yapılmış bir kına tefimiz var.
Tef var galiba.
Gece boyunca Gelin Hanım arkadaşlarıyla birlikte bu tefi sallayarak bir şekilde eğlenecektir diye düşünüyorum. Yine gazebomuzun yanlarında gazebonun konseptine uygun biraz Hint, biraz Osmanlı karışımı fenerli, ayaklı şamdanlarımız mevcut gördüğünüz gibi. Ayrıca kına seremonisi anında herkesin o anı izleyebilmesi için ki kına gecesinin yani en heyecanlı, en şey anı odur, güzel anı odur.
Doruk noktasına çıktığı an, evet.
Evet, o noktada da bu minderlerimizi yere alıyoruz. Gelin hanımın arkadaşları bu minderlerde oturarak arkadaşlarının kına seremonisini, kına törenini izlemiş oluyorlar efendim.
Bir de burada aslında Üzeyir Bey'in arkasında çok ilginç bir tepsi detayımız var. Gelin hep birlikte ona da bakalım.
Evet.
Bunun da içinde aslında bir kına bulunması gerekmiyor mu? Bunlar nedir? <laughs>
Şimdi biraz önce de söylediğimiz gibi Hint kınacımız olduğu için kına biz bu şeyde koymadık. Damat beyimiz bu akşam insanların çok eğleneceğini, eğlendikten sonra yorulacağını düşünerek babet çorapları hediye etmek istedi. Kendisi çorap firması sahibi olduğu için. Biz de bunu yine kına tahtının ve kına seremonisinin olduğu yere hediyelik olarak insanlar görsün diye gördük.
Biraz kişiselleştirdiniz yani. Daha güzel bir seçenek hazırladınız.
Aynı şekilde efendim. Evet, burada çok farklı hediyelikler sunulabilir. Bu akşam böyle bir şey oldu.
İyi de gelecektir diye düşünüyorum kesinlikle.
<laughs> Evet, eğlencenin üstüne.
Evet, eğlenceli.
Aslında bir de biz şu anda bir pistteyiz. İlerleyen saatlerde burada neler olacak?
Şimdi Hint konsepti olduğu için yine bir Hint bayan kına ekibimiz var. Dansçı arkadaşlarımızla birlikte gelin hanım bir koreograf yaparak Hint ringa müziği eşliğinde bir çıkış yapacaklar ve bütün salonda çığlık kopacağını <laughs> ve çok güzel bir dans gerçekten ringa dansı. Bu müzikle birlikte başlayacak. Daha sonra Türkçe, yerli, yabancı DJ'imiz eşliğinde gelin hanımın hazırlamış olduğu müzik listesine göre gece boyunca saat 11.30-12'lere kadar devam edecek.
Devam edelim. Şu anda bu geceye dair yine farklı bir bölümdeyiz. Elimizde bir çerçeve görüyorsunuz. İlerleyen saatlerde konuklar bunun içine girerek, bunları tutarak çok güzel fotoğraflar çekecekler. Anılarını biriktirecekler bu geceye dair. Yine farklı bir bölümdeyiz demiştik.
Evet.
Burada neler olacak? Bir ağaç görüyoruz. Bu nedir?
Bu dilek ağacıdır efendim. Yine gelin hanımın arkadaşları ve misafirler buraya gelin hanımla, kınayla ve düğünle ilgili ilerleyen dönemlerdeki dileklerini yazıp bu dilek ağacını açacaklar. Gecenin sonunda görevli arkadaşlarımız bu dilek kağıtlarını toplayıp gelin hanıma iletecek ve gelin hanım bunu yıllarca saklayacaktır diye düşünüyorum.
Çok da güzel bir anı oluşturmuşsunuz aslında.
Evet, evet. Yine Hint kınacımız burada. Hint kınacımız burada.
Kınalar burada mı yapılacak?
Kınalar burada yakılacak. Kına yakmaya gelen arkadaşlar da keyifle kına dileklerini ve gelin hanımın geleceğiyle ilgili dilekleri ve mutluluk dileklerini yazacaklar diye düşünüyorum.